Alo? Oyuncak fabrikatörü Rasim Bey'le görüşmek istiyorum. Siz misiniz? Emniyete anlatılacak bazı mühim haberleriniz varmış da.
Evet. Yalnız siz buraya gelin anlatayım. Dışarı çıkmaktan korkuyorum. Benim adresim... Beyoğlu, Felek Sokak, Felek Apartmanı, dörde iki.
Evet, anladım. Hemen geliyorum.
Neden takip ediyorsun? Ne istiyorsun benden?
Dün gece abin Rasim öldürüldü. Anlatacağı şeyler vardı.
Ha? Abimi öldürdüler ha?
Evet. Hem de boğazı kesilerek. Abinle bazı işler çeviriyormuşsun. Bildiklerini söylemezsen senin de akıbetin o olacak. Abinin katilleri korunacak adamlar değil.
Alçaklar! Hepsinin yok edilmesi lazım. Ben abimin zoruyla bu işe girdim. Motorumla istedikleri şeyleri taşıdım. İyi de para veriyorlardı.
İş yaptığın adamları tanır mısın? Bulundukları yerleri bize gösterebilir misin?
İmalat yaptıkları yerler durmadan değişiyordu. Benimle iş yapan adamları tanıyorum. Başlarında yaşlı, gözlüklü bir kadın vardı. Onları idare eden bir adam.